Tamamdır, tamam Wednesday. Bir düğmeye basman gerekiyor. Hadi acele et. Ha, harika bir seçim. Çünkü şimdi üzerine bir kova solucan düşecek. Ha, bu çok kötü. Yakala. Solucanlar ve toprak mı? Gerçekten bu şekilde korkutmaya mı karar verdiniz beni? Evet, sen ne gülüyorsun? Hadi seni solucan komşularımla tanıştırayım. Aa, hayır, çıkarın onları, korkuyorum. Ah, düğmeye bastım. İyi haberler, bunlar solucanlar olmayacak, kuru tahıllar olacak. Vay canına, kuru tahılları severim. Aha, bunlar en sevdiğim kahvaltılık. Evet, aynen öyle. Ve bu arada ikinci düğmeye bastım ve bu süt de senin için. Aa, gerçekten süt mü? Aa, bu ne? Mısır gevreğiyle süt yiyeceğim. Aslında lezzetli olacak. Ah, nefis. Anladığım kadarıyla sıra benim. Düğmeyi seçmem gerekiyor. Buna basalım. Peki beni ne bekliyor? Belki akrepler veya başka solucanlar. Ne? Hayır, bu korkunç bir şey. Kabus resmen pembe Nutella mı daha kötü ne olabilirdi? İğrenç bir renk. Ah, hayır, bunu Enid'e verin. Şimdi benim sıram, basalım. Ne var orada? Ben de pembe Nutella istiyorum. Hadi ama nerede? Evet, her şeyi duydum. Geliyorum, düğmelere basma o kadar. Şimdi sana lezzetli bir şey gelecek. Aa, baksana, bu bol bol siyah ezme. Nasıl olmuş? Kömürle dolu. Ve şimdi bununla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Olamaz, saçlarım mahvoldu. Wednesday düğmeye basma sırası geldi. Aksine en çok beğendiğine bas. Aa, siyah mı? Şaşırmadım. Seni bekleyen siyah hediyem var. Aa, bu tüyler bana yapıştı. İğrenç. Wednesday, kara tavuğa benziyorsun. Çok komiksin. Tamam, ben basacağım düğmeye şimdi. Aa, çok çilek şurubunu istiyorum. Aa, durun bir dakika, bu ne böyle? Aa, bunlar rengarenk Skittles bonibonları, nefis. Bir sürü resmen, onlara bayılırım. Hepsini denemek istiyorum. Enid ne aldı? Skittles mı?
Düğmeleri seçtiniz mi? Evet, hadi bassana. Harika bir seçim. Senin için şimdiden bir sürü popit hazırladım. Ne? Aa, bir sürü var resmen. Ah! Bu ne? Popitler harika ama biraz ağır. Enid popit mi aldı? Ah, harika, iyisin. Bakalım ben ne alacağım? Korkunç bir haber istiyorum. Acaba ne olacak orada? Ah, en sevdiğim jelibon gözler. Harika bir şey. Yeşil şey de var. Yapış yapış. Jelibon gözlerine bayılırım. Çok acıktım bu arada. O yüzden yiyebilirim. Vay be, iğrenç. Sıradaki kim olacak? Aa, bence Enid. Hadi merhaba, düğmeye basma sırası sende. Cesur ol. İşte o ısırmayacak seni. Harika bir şey getirecek. Rengarenk marshmallow ve seni bekliyorlar. Tadına bak. Ne bu? Marshmallow mu? Vay be, çok güzeller ve yumuşaklar. Harika bir şey. Wednesday, düğmeye basma sırası sende, seçtin mi? Ha, evet, harika. Seni bekleyen iki tane şişe var ve içinde acı tabasco var. Yakacak seni. Vay be, tabasco mu? Bu benim en sevdiğim sos. Acı, sanki cehennemimdeki gibi. Şeytanı hatırlatıyor bana. Harika bir seçim. Kesinlikle ceza mıydı bu, emin misiniz? Aa, harika bir şans. Marshmallow'umu hızlıca kızartacağım. Teşekkürler Wednesday. Vay be, ne kadar lezzetli. Wednesday yanıyor mu? Onu acilen söndürmem gerekiyor. Wednesday, şimdi seni kurtaracağım. Ah, tamamdır. Harika. Tek bir çocuk yanmadı. Tamamdır. Neye basacaksınız? Hadi Wednesday, çabuk ol. Harika bir seçim. Mükemmel. En sevdiğim düğmeye bastın. Bu tarif kitabımda her şey yazılmış. Öncelikle unu döküyoruz. Harika. Hadi devam edelim. Sonra ise hamurun lezzetli olması için biraz süt dökmem gerekiyor. Ve geriye kalan tek şey birkaç yumurtayı kırmak. Nerede bu yumurtalar? Burada. Hadi kıralım. Her şey hazır olacak. Ve tabii ki her şeyi karıştırıyoruz.
Hey, miksere ne yaptın? Ben insanım, bir kase hamur değil. Beni böyle çırpıcıyla çırpamazsın. Ah, haklısın, neyse. Fikir kötüydü ama şimdi her şeyi süslemeliyiz. Bunun için krema kullanacağım. Ah, ne kadar iştah açıcı olmalı. Ve tabii ki pasta süsü ekleyeceğim. Pasta süssüz pasta olur mu? Hayatımdaki en berbat gün bugün. Bu rengarenk pasta süsü beni gergin ediyor. Aa, tabii ki pasta gibi kokuyorsun. Enid, sen ne yapıyorsun? Çabuk seç düğmeyi. Harika bir seçim. Dikkatli ol çünkü hardal sana geliyor. Gözlerinin içine girmemesine dikkat et. Hayır, bu korkunç hardal. Ondan nefret ediyorum. Çok tatsız. Berbat. Dur bir dakika. Aa, anahtarı buldum. Sonunda buradan çıkabilirim. Yaşasın. Evet, oley Wednesday. Seni de serbest bırakacağım. Teşekkürler Enid. Buradan çıkmayı hayal ediyordum. Tebrikler. Tüm cezaları geçtiniz ve eve gidebilirsiniz. Yeniden görüşene kadar. Hoşça kal. Önce ben alabilir miyim? Hadi, oley bakalım. Vay canına. Burada bir peri var. Bu bir şaka mı? <laughs> Çok eğlenceli. Tamam. Aç bakalım şimdi sen. Tamamdır. Vay be, zencefilli kurabiye evim var. Ne güzel. Şuna bir bakın, tamamen kurabiyeden yapılmış ve sevgiyle yapılmış. Hey, ne yapıyorsun? Jolie senin değil. Of, peki. Ne koku ama, mis. Bu zencefilli evi çok tatlı şekilde yemek istiyorum. Sende ne var Jane? Bir bakayım, çok ilginç. Vay be, bu ne? Aa, sanırım bu kedi maması. <laughs> Bu çok komik, ezik. Of ya, gerçekten de. Ben hiç kedi maması yememiştim. Bu şey biraz iğrenç. <laughs> Çok komiksin, hadi Jane, yapmalısın. Birisi beni dışarı çıkarsın. Ay, ne oluyor? Uçma zamanı geldi ve Julie'ni cezalandıracağım. Hadi yapalım şunu.
Ah, ne oluyor? Hey! Oh, seni küçük pislik, ne yaptın? <laughs> Çok komiksin. Yeter, bu komik değil. Gel buraya. Ah, kime söylüyorum? Seni yakalayacağım. Hey anneciğim. Oh, zavallı peri, korkma, sana zarar vermeyeceğim. Hadi gel. Uç uç git. Yakında görüşürüz. Hoşça kal. Ah, berbattı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben başlıyorum. Tamam tamam. Bakalım bunun içinde ne var? Vay canına. Bu sandviç. Çok lezzetli görünüyor. Hadi tadına bakalım. Vay be. Haklıydım. Çok lezzetli. Ne var? Paylaşır mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim. Tamam neyse. Bakalım bende ne var? Kendi kasam var. Ay. Hayır. Kokmuş balık aldım. Kahretsin. Nefes alamıyorum. Yapamam şunu. Aa, ne berbat bir şey. Ay kabus. Ah, tamam onu yutmam gerekiyor. Ay, hiç şansım yok. Aa, olamaz Britney. <laughs> Vay canına, balık ve sandviç mi? Of ya, harika bir fikrim var. Hadi yapalım şunu. Hey Britney. Ne var? Bak orada ne var? Nerede? <laughs> Hadi bunu yapalım ona. Balık şakası. Balığı buraya sandviçin içine koyacağım. Hadi bakalım sevecek mi? Ben hiçbir şey görmüyorum. Yine şaka mı yapıyorsun? Neyse sandviçimi yemek istiyorum. Bir dakika, ne oldu? Ay, berbat. Ne bu? <laughs> Bu çok harika bir plandı, komikti. Hiç sevmedim. Sende ne var? Ha tamam, bakalım ne var? Aa, bu bebek Yoda benim içinmiş. Hep hayal etmiştim onu. Ne kadar tatlı. Vay be, neler oluyor? Aa. Ben hedef buldum. Hedef buldum. Hayır, sandviçim. Ah Yoda. Hedef arayışı. Arama bitti. Ah, harika bir şeydi. Kızlar bakın. Yoda, balığa ne dersin? Hedef bulundu. Aa, evet. Kızlar baksanıza, sonunda tadına bakabilirim. Hedef bulundu. Hedef bulundu.
Ay. Evet, her şey bitti. Oh, kendisini yok etti. Oley, ben başlıyorum. Bakalım bu kasada ne var? Vay be, bu ne sucuklu pizza. Ah, mis kokulu. Tadına bakmak istiyorum. Ah, biz de istiyoruz. Hayır, bu benim pizzam. Ben de istiyorum, görürsün. Savaş olsun o zaman. Ah, hayır, ne oldu? Evet, sen kaybettin.
Oh no!
Ha, ben bunu çatalla yemeyeceğim. Elimle yiyeceğim tabii ki. Daha lezzetli olacak. Ha, bu çok lezzetli. Aynen öyle. Hadi Jane.
Come on!
Tamamdır, bakalım ne var. Olamaz. Burada kokmuş küflü peynir var. Ah, neden bu kadar berbat kokuyor? Evet. Tadı göründüğünden daha da korkunç. Kabus. Bunu yemek gerçekten inanılmaz ve yapılamaz bir şey. Oley, şimdi benim sıram. Kasamda ne var? Garip. Bir şurup mu? Denemeliyiz. İğrenç kokuyor. Ama tadı fena değilmiş. <laughs> Vay be, harika bir şey. Hiçbir şey olmadı. Garip. Aa, neler oluyor? Ah hayır Julie. Baksana. Olamaz. En fareye dönüştü. Aa, çok tatlı. Aa! Britney bir şeyden korktu. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Fareler peyniri çok sever. O yüzden afiyet olsun. <laughs> Ne kadar havalı bir fikir. Şimdi peyniri yemeye gerek kalmayacak. Fare benim için her şeyi yaptı. Ama yine de açım. Hey Britney, onu tutmak ister misin? Aa, farelerden korkuyorum anneciğim. <laughs> Pizza artık benim. Aferin Julie. Çok yardım ettin bana. <laughs> Çok lezzetli. Harika. Başlayabilir miyim? Hadi bakalım ne var burada. Vay canına, bu çilekli dondurma. Vay be. Acilen denemeliyim.
Ah, mis kokulu. Tadı da harika bu arada. Müthiş. <laughs> Vay be. Bu eğlenceli, şanslısın. Oley, sıradaki benim. Umarım Jane kadar şanslı olurum. Ah, olamaz. Acı biber oldum. O zavallı şey. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Hayır, yapamam. Tamam, bunu mümkün olduğunca çabuk yapmalıyız. Ah, kızlar. Ah, boğazım tamamen yanıyor. Durun. Oh hayır. Yine de yanıyormuş. Aa, biberleri yememeliydim. Aman tanrım. Vay be, hayır. Dondurmam erimiş. Ama durun. Sanırım Julie'yi kurtarabilirim. Aa, yüzüm. Aa, ben dondurma içindeyim. Ama kurtuldum, asıl mesele. Teşekkürler Jane. Aa, hayır istemeyiz. Al bakalım peçeteyi. Teşekkürler. Ah, aman tanrım. Çok komikti. Şimdi senin sıran Britney. Bu sefer ne alacağım acaba? İlginç. Aa, bu bir portal. Aa, bizi çekiyor. Ne? Kızlar neredesiniz? Aa! Aa, geri döndünüz. Oley, sanırım bu benim kasam. Herkese hoşça kalın. Hey bekle, nereye gidiyorsun? Vay be, Nicole'de bir tane burger var ama çok iştah açıcı. Ama Britney'de 10 tane. Vay canına, Julie'de tam 100 tane var. Çok havalı. Hadi çabuk deneyelim. Nicole ile başlayalım. Seve seve, ben çok acıktım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Of ya, bir tane olması çok üzücü. Britney şimdi sen. Ben 10 tane burger yiyeceğim. Hiçbir zaman bu kadar burger yememiştim. Kızlar yüzün temiz mi? Aynen öyle. Britney kendi tarzında. Şimdi 100 tane burgerin zamanı geldi. Çok acıktım. 100 tanesini kolayca yiyebilirim. Ama önce kocaman bir dağ yapacağım burgerlerden. Gördünüz mü ne kadar havalı oldu? Hayır, düşüyorum. Ben de. Julie iyi misin? Aynen öyle. Evet iyiyim. Sadece küçük bir burger dağı ama iyiyim. Bu burgerler çok lezzetli. Nicole'da bir yumurta var. Julie'de 10 tane. Peki Britney'de tam 100 tane. İlginç. Acaba ne yapacaksınız onlarla? Hadi Nicole'la başlayalım. Of ya, neden ben? Tamam, ben yumurtayı yiyeceğim. Bir şey yapamam. Oh hayır, kabus. Çiğ yumurta çok tatsız.
Kızartılmış yumurta çok daha lezzetli. Ama başardım. Şimdi benim sıram. Aa, bir fikrim var, buldum. Tüm bu yumurtaları bir kere de katana ile parçalayabilirim. Bu inanılmaz olacak. Atıyorum yumurtayı, katanayı çıkarıyorum. Böyle isabet alıyorum ve kia. Şimdi ise yakalıyoruz. Vay canına, bu çok havalı bir şeydi. Teşekkürler. Şimdi ise bunları bu pipetle içeceğim. Hiçbir zaman çiğ yumurta içmeyi denememiştim. Ve neden yapmadığımı anlıyorum. Bu berbat bir şey. Gerçekten de çiğ yumurta sadece kızarmış halde daha lezzetli olabilir. Britney, şimdi sen. Ben bu dağla ne yapacağım? Tamamdır. Bununla başlamaya çalışacağım. Britney, hayır yapma. Ay, hayır. Yumurtalar düşüyor. Yumurta piramidi çöküyor. Olamaz, üzerime değil. Aa, çok acıttı. Britney, nasılsın? Aman tanrım, yumurtalar altındayım. Ama çok komik bu arada. Baksanıza ne kadar tatlı donatım var. Bende ise tam 10 tanesi var. Bende ise 100 tane donattan bir daha var. İnanılmaz bir şey. Aynen öyle, ben başlıyorum ve nasıl yiyeceğimi biliyorum şimdiden. Ben çatal ve bıçak kullanacağım. Tam bir gerçek kız gibi. Baksanıza, temiz, zarif ve lezzetli olacak. İnanılmaz. Kızlar, beni acele ettirmeye çalışmayın bile. Bir tane donatım var ve onu yavaş yavaş tadını çıkaracağım. Ne kadar lezzetli. Ve bu krema bayıldım. Tamamdır, işte bu kadar. Sırada Jolie. Sonunda. O kadar uzun zamandır donat yemedim ki denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ah evet. Neden daha önce aynı anda bu kadar çok donat yememiştim? Bu 10 kere daha lezzetli. Ve bundan böyle donattan bir balon yapacağım. <laughs> Yedim, doydum. Ve şimdi Nicole'un sırası. Seve seve hangi taraftan başlasam? Ah, biliyorum. Tom donatları böyle bir kule gibi kuracağım. Bu inanılmaz olacak. Vay canına, baksanıza, devam etmek için %100 merdivene ihtiyacım olacak. Gerçek donattan bir kule oluyor. Aynısını mı düşünüyorsun? Aynen. Ve sonuncusu. Ah, hayır hayır, ne oluyor kuleme? Ah, hayır, düşüyorum. Ah, nasılsın arkadaşım? İyiyim. Ama bir daha böyle yapmayın lütfen.
Vay canına, acı biber mi? Berbat bir şey. Aa, Nicole'de 10 tane var ama Jolie'de 100 tane. Kızlar tutun onu, şimdi düşecek. Jolie kendine gel. Britney ile başlayacağız. Evet, şimdi o şanslı. Gerçekten başlamak zorunda mıyım? Bu kırmızı biber çok korkutucu görünüyor. Birazcık böyle ısıracağım. Hayır, çok acı. Ah, ben bitirdim. Sıradaki kim?
What?
Kim? Aynen kim? Ah, hayır ben mi? Aman tanrım, berbat. Britney'de sadece bir tanesine böyle bir tepki varsa bende ne olacak 10 taneden sonra? Anneciğim, kızlar, içimde bir şeyin kaynadığını hissediyorum. Tutun beni biraz daha ve ateş patlayacak. Of ya, geçti sanki. Teşekkürler Jolie. Şimdi ise senin sıran. Hayır, olamaz. Biz yedik demek sen de yemelisin. Ah, çok korkuyorum. 10 tanesine, 100 tanesine alacağım çabucak bitirmek için. Hayır. Şimdiden içimde acı bir şey hissediyorum. Aman tanrım, yardım edin. Çok çok acı. Aman tanrım, yatın. Ay yazık zavallı Jolie, bir şey yapmalıyız. Vay canına Nicole, itfaiyeci olduğunu bilmiyordum. Ateşi söndürmek benim ikinci işim. Dayan Jolie, şimdi daha iyi olacaksın. Hazır. Tamamdır, ateş kaçamadı benden. Teşekkürler Nicole. Nicole'de bir tane Pringles cipsi var. Jolie'de bir paket. Ve Britney ise tam 100 taneden Pringles'tan duvar var. Vay canına. Hadi başlayalım. Nicole'le başlayacağız çünkü onda çok az. Bu cips tanesi değil, bir kırıntı resmen. Ben şimdi bilim adamıyım ve cımbızımı ve büyütecimi aldayabilirim. Ve şimdi bu küçücük cipsi alabilirim. Harika. Başardım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Of ya, büyüteç de daha büyük görünüyordu. Ama yine de çok lezzetli. Şimdi Jolie. Aa, oley, seve seve. Hey, cipslerimi neden açamıyorum? Hadi ama. Durun, gülmeyin bana. Nasıl yapacağımı biliyorum. Bu etkili bir yol. Evet, hazır. Testere yardımcı oldu. Şimdi ise atıyoruz. Ve tüm cipsleri yakalıyoruz ağzımızla. İnanılmaz. Tamamdır. Peki kızlar, böyle numarayı nasıl buldunuz? Evet, onu unutmuşum. <laughs> Nasıl da komik. Tamam, umarım Jolie iyi olur. Ben de şimdi cipslerimle ilgileneceğim. Burada bir sürü cips var ve ben çok şanslıyım. Bir sürü tat var. Her şeyi denemek istiyorum.
Ne kadar havalı. Kızlar ben iyiyim. Biraz daha uzansam iyi olur. Ah evet, bayılırım cipslere. Hepsini yemek istiyorum. Britney yeter, atma bu ambalajları. Ah, tamam. Kask taksam daha sağlıklı olur. Ha Jolie dikkat et. Zavallı. Kask gerekiyor ona da. Tamam yeter bu kadar. Bu kadar süremez. Şimdi bu duvarı kırmalıyız. Aa, hayır. Havalı düşündüm değil mi? Hadi çak. Kızlar cipsler beni ezdi. Vay canına, sakızlı jelibonlu gözler çok iştah açıcı görünüyor. Britney'de tam 10 tane var. Jolie'de kaç tane var? Evet, 100 tane jelibon göz. Havalı bir şey. Ben başlayabilir miyim? Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ne kadar tatlı. Şimdi tadına bakacağız. Vay canına, nefis. İçinde çok lezzetli jöle var. Bayıldım. Parmaklarını yersin. Şimdi ise ben. Hey. Hayır, şimdi benim sıram. Tüm sakızlarımı böyle parmaklarıma takacağım ve yiyeceğim. Ne kadar havalı görünüyor. Britney hamster'e benziyor. Ah evet, bayıldım. Neden böyle daha lezzetli olduğunu kimse söylememişti bana. Tamamdır, her şeyi bitirdim. Ay, boğuluyorum kızlar, yardım edin. Ah, teşekkürler Julie, beni kurtardın. Çok daha iyi oldu. Ama ben daha fazlasını istiyorum. Daha neler, bunların hepsi benim için ve seninle paylaşmayı düşünmüyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetliler, delireceğim. Ve rengarenk bir sürü jelibon göz aldım. Harika. Ha dur Nicole, seninle paylaşmayacağım. İzin vermiyorum yemene. Çabucak yemeliyim. Yoksa kızlar alacaklar onları. Ah evet, bayıldım. Tamamdır. Sadece 2 tane son göz kaldı. Ha, onlar sizin için mi? Tabii ki hayır. Bu sadece benim için. İşte bu kadar bitirdim. Ah, bu ne? Yüzüme ne oldu? Ah, bir sürü göz var yüzümde. Bizimle paylaşmalıydın.